Neymiş bu? Selah. Keşke Hakan Peker olsaydı ya. Şimdi neydi? Play, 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 play. Evet. Yavaş basayım da fair play olsun hacı. <laughs> Espriyi kesti ya. Kotam yükseldi benim burada ha. İmana gel. Evet, antrenman deneme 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 deneme. Play.
Heh, biz iftar sofrasını hazırlayana kadar yatsı ezanı okunacak.
Hadi ezan okunuyor, herkes sofraya.
Hadi.
Hadi.
Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin.
Ah. Ay geçmişlerimizin canına değsin.
Amin.
Ümmeti Muhammed! Ümmeti Muhammed açmayın oruçlarınızı! Erken okundu ezan! Ümmeti Muhammed!
Maşallah. Anam ezan okunuyor. Televizyon sesini kısmam lazım. Kısamam ya. Çünkü ezan teyip okuyor. Ne yapacağım ben? En iyisi ben göçmen olayım. Yürür olayım. Millet de beni arar olsun anasını satayım.
Ümmeti Muhammed! Ey cemaat-i Müslümin! Sakın oruçlarınızı açmayın! Ulvi erken bastı tuşa! Ümmeti Muhammed! Cemaat-i Müslümin! Ulvi teybe erken bastı. Ezan erken okundu. Ey cemaat-i Müslümin! Sakın oruçlarınızı açmayın. Zinhar!
Tövbe tövbe! Görüyor musun şu meymenetsiz Ulvi'yi? Muhtar etti orucumu.
Ya anneciğim niye kızıyorsun, sinirleniyorsun? Bak ülserin azacak gene. Birazcık daha tut, birazdan tekrar açarsın.
Sen ne diyorsun gerizekalı? Ben şimdi ona göstermez miyim?
Cevap! Cevap!
Ne bağırıyorsun lan? Açlık başına mı vurdu? Gel hadi bir şeyler yiyelim.
Yok kardeşim ben girmeyeyim ya. Ne diyeceğim bak. Ezan erken okundu tamam mı?
Ha.
Ben yanlışlıkla teybe böyle erkenden bastım. Hafize niye söyle namaza durmasın hemen. Daha yarım saat var.
Ne? Orucumuzu mu sakat ettin fütursuz?
Aa, anam bir de o var. Ben daha fazla namaz ağırlıklı düşünmüştüm. Neyse altmış bir gün tutmayacaksınız abicim tamam mı? Ailece kaza edersiniz. Bir gün.
Daha bir de fetva veriyor zındık kurdu. Din işleriyle devlet işlerini mikserde karıştıran Ulvi. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın inşallah.
Ulvi! Ulvi! Ulvi'yi gördünüz mü?
Gel Nevriye teyze gel al burada gel al.
Cemo ne yapıyorsun ya? Verme beni.
Lan namazı orucu biliyorsun da kurbanı mı bilmiyorsun? Gastrit, domuşuklar kurban istiyor. Gel gel al al.
Cemo! Cemo!
Sen niye milletin orucunu erken bozduruyorsun? Ya bir ayda bir gün oruç tutuyorum, onu da rezil ettin.